Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla sizin karşınızdayım. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like basıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, hepinizin bildiğiniz gibi Kuruluş Osman ikinci fragmanında yayınladı arkadaşlar. Üzgünüm, benim de biraz sesim tutuldu. Ama bu ikinci fragmanı gördüğümde ikinci fragmandan analiz etmek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar, ikinci fragmanda zaten çok önemli bir şeyler olmadı. Yani evet, bence te, en önemli şey arkadaşlar orada Yusuf'un Saruhan'ın canını almasıydı arkadaşlar. Ben bunu hiç sanmıyordum. Şimdi zaten arkadaşlar Yusuf Fatma Hatun'la evlenmeyeceğini gördük. Ve arkadaşlar çoğu kişi Yusuf'la Saruhan birinin Fatma Hatun'la evleneceğini düşünüyordu Atılı sezonundan önce. Ama zaten tarihte bakarsak Fatma Hanım onların hiçbiriyle evlenmemişti gerçekte. Fatma Hatun zaten kimle evlendiği hiç belli değil. Bence hiçbir zaman o evlenmedi ama dizi böyle bir şey olduğunu gösteriyordu arkadaşlar. Ama ben bunun tarihte gerçek olur, gerçek böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Yani Begüm Hatun falan bence hiçbiri tarih, tarihte yoktu arkadaşlar. Neyse, fragmanda diğer önemli şey de arkadaşlar Halime Hatun'du. Halime Hatun yani Poena dağdan yere düşüyordu arkadaşlar. Bence ölecek çünkü çok önemli bir rolü yok ve tarihte de gerçekten o yoktu arkadaşlar ve bence o ölecek ve Osman Bey de Sofya'dan onun kızı Halime olduğunu anlayacak arkadaşlar. Çünkü eğer onun Halime olduğunu anlamayacaksa hiç önem bunu getirmelerin hiç anlamı yoktu arkadaşlar. Ve şu sahnede ve bence gelecek bölümde Osman Bey onun kızı olduğunu anlayamayacak. Çünkü <clears throat> arkadaşlar orada Halime demesine bakmayın. Çok ihtimal başka bir nedeni vardır. Zaten önceki bölümde ba Halime Bağlı Hatun'a anne demişti ama yine başka bir delili vardı. Başka bir nedeni vardı arkadaşlar. Yani onun başka bir nedeni var ve gerçekte onun kızı olduğunu hala bilmiyor arkadaşlar. Gelecek bölümde öğrenemeyecek ve en sonunda ben size bunu Sofya'dan öğrenecek arkadaşlar. Arkadaşlar Begüm Hatun ve İlbay hakkında da yani ben Begüm Hatun'un böyle bir şey yapacağını söylemiştim eskiden ya, hatırlarsanız bir anket koymuştum. Begüm Hatun, Begüm Hatun o Bala Hatun tarafından öleceğini söylemiştim arkadaşlar.
E, ama obaya tabii ki ilk alacağını söylememiştim ama böyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben yani Begüm Hatun, Targun Hatun gibi obaya saldırıp Bala Hatun'u la e, Bala Hatun'u esir etmesi gibi bir şey söylemiştim. E, ve ama böyle bir şey olmadı. Şimdi Bala Hatun e, Begüm Hatun'u esir edip öldürecek arkadaşlar. Ve e, ben Begüm Hatun zaten ilk sahneden çok iyi biri olmadığını anladık arkadaşlar. Osman Bey'in yanında dursa da. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen e, like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve abone olun.